Okey.
Phoenix, please tell me you have the package.
I would if somebody was a little less aggressive. Hey, stop! Uh, I said stop!
Ay.
Huh. Uh. Uh. Oh, that's how you want to play it. Ah!
A S Özgür Host için çok teşekkürler. Özgür'den gelenler hoş geldiniz. H G H G H G. Raxane kanka merhaba, uzun süreli Rainbow Six ve Apex geçmişim var. Valorant'ı indirip oynadığımdan beri hala çözemedim. Çözebilmek için ve daha iyi oynayabilmek için uzun süreli oynamanın yanında önerilerin neler olur? İzlemek abi. Bol bol yayıncıları izle, izleyebilirsin çözmek için. Ee, ve tabii ki bol bol oynamalısın. Ama ne kadar çok oynarsan o kadar çok çözersin, öyle söyleyeyim. Ya oynamak daha yararlı olur F P S'te. MOBA'da izlemek ee, de bayağı katkı sağlıyor. Ama F P S'te ee, daha çok oynamanın daha çok katkısı var.
You cannot let her plant.
All right, I'm going in.
What about the hostile?
I wouldn't worry about her.
Are you certain?
one hundred. I got this.
미안해서 어쩌나?
Kaç kere dash atıyor amına kodum içeri? Allah Allah. Ölmedi ki.
Ah. Hey, Control.
Vallahi uyuyakalacağım şimdi beklerken oyunu ya.
So, about the package.
Sen şimdi konuştun ya, direkt bulacak maç.
Riot artık bir anime çıkartsın ya.